Arkadaşlar merhaba. on yedi Temmuz Perşembe A B D Saratoga'dayız. dokuz koşuluk bir program var. Birinci koşu yirmi onda birinci altılı ganyanın ilk ayağı bir satış koşusuyla başlıyor. üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz metre kum pistte start alacak. bir numaralı Timus ve yedi numaralı Flat On Eküri. Biz de ekürülerle başlayacağız. bir numaralı Timus'un ekürisi yedi numaralı Flat On. Kariyerinin son startındaki satış koşusunun favori olduğu beş boy farkla bin sekiz yüz kumda bir elli beş sıfır altı ile kazanan bir isim. üç numaralı Glint favori olduğu son startında bir ikinciliği var. Son beş startında da bu seneki startında maiden ve şartlı koşuları bin altı yüz kumda bir kırk otuz sekiz, bir otuz sekiz, doksan üçlerle kazanmış. beş numaralı Lou da son iki startında dördüncü olan bir isim. Son starttaki dördüncülüğü bir boydan az bir farkla bin dört yüz kumda Flavien Prat ile start alacak bugün. Bir de altı numaralı Indy Magic önceki starttaki satış koşusunu bin yedi yüz kumda bir kırk dört elli yedi ile kazanan bir isim. Bu koşuda şans verdiğim isimler. <clears throat> İkinci koşu bir maiden koşu. üç yaş üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz çimde start alacak. Koşu doksan binlik bir maiden koşu. dokuz numaralı Unexperienced Jose Ortiz'le start alıyor. Kariyerin üç startında iki ikincilik elde etmiş. bin yüz ve bin iki yüz çimde, son starttaki bin iki yüz çimdeki üçüncülüğü yarım boy farkla seksen binlik maiden koşuda. dört numaralı Spirit of the Law Junior Alvarado ile start alıyor. O da son üç startında bir ikincilik, iki üçüncülük elde etmiş. bin altı yüz yetmiş tapeta, bin yedi yüz çim pistten kum alınan ve bin yedi yüz metre çim pistteki son üç startı. üç numaralı Mo yetmiş sekiz Luis Saez'de start alır. O da kariyerin iki startında tabelada yer bulmuş bin yedi yüz ve bin sekiz yüz çim pistte. Bu üç isim yeterli gibi gözüküyor. altı numaralı Deemer yetişildikten sonraki ilk startına çıkacak Manuel Franco ile aynı jokey ile kariyerin ilk startında bir baş farkıyla ikinciliği var bin yedi yüz çimde. Ve sekiz numaralı Prince of the Dance, Prince of Dance War Dancer yavrusu Joel Rosario ile e, bu koşuda şans verdiğim son isim. Koşu kuma alınırsa on bir numaralı Chris Song yazılabilir bu ayakta Jose Lezcano ile. Üçüncü koşu üç yaşlı İngilizlere mahsus bin yedi yüz çimde bir stakes koşu, yüz elli bin dolar toplam ikramiyeli bir stakes koşu. altı numaralı Smooth Breeze bu koşu, bu grupta bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Favori oldu. Önceki startını Flavien Prat ile dört boy farkla kazanmış. bin yedi yüz çimde bir kırk iki kırk dokuzla bu performansıyla bu koşuyu kazanmaya en yakın isim. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı. üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak.
on yedi bin beş yüzlük bir satış koşusu, otuz sekiz bin dolar toplam ikramiyesi var. yedi numaralı Shlomo, Jose Lezcano ile start alacak olan bir isim. Önceki iki startındaki bin iki yüz kumdaki maiden ve şartlı koşuları bir on üç yetmiş sekiz, bir on bir yetmiş üçlerle kazanan bir isim. altı numaralı Ride Up Manuel Franco ile start alıyor. O da favori olduğu önceki startını iki boydan biraz fazla bir farkla bin iki yüz kumda bir on iki yetmiş altı ile kazanmış. iki numaralı Macau Kendrick Carmouche'la start alacak. O da son üç startında iki önceki starttaki maiden koşuyu bin altı yüz kumda bir otuz yedi seksen, son startında da favori olduğu satış koşusunu üç boydan biraz fazla bir farkla bin dört yüz kumda bir yirmi iki seksen yedi ile kazanan bir isim. Son olarak üç numaralı Shipman Laneluzzi ile yazılabilir. Bu ayakta nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Beşinci koşu bir maiden satış koşusu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak. Koşusu yirmi binlik bir maiden satış koşusu, otuz sekiz bin dolar toplam ikramiyesi var. sekiz numaralı Fiddling Felix Kendrick Carmouche'la start alacak olan bir isim. Üst grup koşulardan bir koşuya geliyor. üç numaralı Tactical Trackstar'da üst grup koşulardan gelen bir isim. Manuel Franco ile start alıyor. dört numaralı Army Proud son startta bir ikinciliği var bin iki yüz kumda. Irad Ortiz Junior'la şansını deniyor. Bugün iki numaralı Ariata Jose Ortiz'le şans verdiğim diğer bir isim. O da üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. beş numaralı Otto Nipotti kariyerinin ilk startına çıkacak. Bernardini yavrusu Todd Pletcher'ın antren ettiği bir isim. Son olarak dokuz numaralı Motel Patel Ricardo Santana Junior'la üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. Altıncı koşu bir maiden koşu. İki yaşlı dişi İngilizlere mahsus. bin yüz metre çim pistte start alacak. İki isim hariç diğer taylar ilk kez start alıyor. doksan binlik bir maiden koşu. Burada da yedi numaralı Charlotte Universe ile başlayacağız. Jose Ortiz ile start alacak bir Into Mischief yavrusu. Mark Casse'nin antrenör ettiği dört yüz bin dolara satın alınan bir tay. beş numaralı Sacred Goddess, Goddess Cantaros yavrusu Irad Ortiz Junior ile çıkıyor kariyerinin ilk startına, iki yüz bin dolara satın alınan bir isim. sekiz numaralı Chardonnay Derby Mitol yavrusu John Velazquez ile start alıyor. Todd Pletcher'ın antrenör ettiği doksan bin dolara satın alınan bir isim. dokuz numaralı Hanna's Hideaway Jose Lezcano ile. altı numaralı Bella Be Bello Banker Flavien Prat'la. dört numaralı Trading Trouble'da Luis Saez'le Hannes Mischief yavrusu Michael Maker'ın antrenör ettiği bir isim. Son olarak on numaralı Tai Tai Rose Union Rocks yavrusu bu koşuda şans verdiğim isimler. Yedinci koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin dört yüz kumda bir satış koşusu. Koşu on altı binlik bir satış koşusu, kırk bin dolar toplam ikramiyesi var. iki numaralı Great Richie M ile başlayacağız. Üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. Ee, son iki startında yüz yirmi ve yüz yirmi yedi binlik şartlı koşularda bin iki yüz bin üç yüz kumda dördüncülükleri var. on numaralı Divine Leader son startındaki favori olduğu satış koşusunu bin dört yüz kumda bir yirmi iki doksanla kazanmış. bir numaralı Tetsu'da Jose Ortiz'e bu koşuda şans verdiğim son isim. O da son dört startında tabelada yer bulmuş bir isim. Bu üç isim yeterli gibi gözükse de iki isim daha önereceğim. altı numaralı Skylander, Joel Rosario ile ve on bir numaralı Beach Walker'da Flavien Prat'la yazılabilir bu ayakta. O da önceki starttaki satış koşusunu bin dört yüzünde bir yirmi üç seksen altı ile kazanan bir isim. sekizinci koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin sekiz yüz kumda bir şartlı koşu. yüz on bin dolarlık bir şartlı koşu. üç numaralı Stars and Stripes ile başlayacağız. Jose Lezcano ile son starttaki favori olduğu maiden koşuyu bin sekiz yüz kumda bir kırk dokuz on dokuzda kazanmış. Bugün de aynı jokeyle start alıyor. altı numaralı Doktor Kraft, Joel Rosario ile start alacak. O da son startındaki satış koşusunu bin sekiz yüz kumda bir kırk dokuz kırk iki ile kazanmış. bir numaralı Waitlist'te Kendrick Carmouche'la önceki startında bir ikinci, iki tane ikinciliği var. bin altı yüz iki bin metre kum pistte. Bütçeniz müsaitse yedi numaralı Lordship ilave edilebilir. bin altı yüz kırk metre kum pistteki önceki starttaki favori olduğu maiden koşuyu bir kırk otuz dörtte kazanmış bir isim. Geldik son koşuya. Opsiyonel satış koşusu. üç yukarı İngilizlere mahsus bir koşu. Burada da yedi numaralı Enlighten bu grupta şans verdiğim tek isim. kırk binlik bir şart satış koşusu, yetmiş beş bin dolar toplam ikramiyesi var. yedi numaralı Enlighten son iki startında beşinci olmasına rağmen e, ondan önceki bin altı yüz çimdeki maiden koşuyu bir otuz dört sıfır altı, bin altı yüz çimdeki yine satış koşusunu bir otuz üç elli ikilerle kazanan bir Todd Pletcher'ın antren ettiği isim. Irad Ortiz Junior ile bu grupta bu koşuyu kazanacağını düşündüğüm isim. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı yirmi onda bir satış koşusuyla başlıyor. yedi numaralı Flaton, bir numaralı Times'un Ekürisi, üç numaralı Glint, beş numaralı Lou ve altı numaralı Indie Magic. İkinci koşu dokuz numaralı Unexperience, dört numaralı Spirit of Love, üç numaralı Mo sekiz sekiz, altı numaralı Dreamer ve sekiz numaralı Prince of Dance. Üçüncü koşuda altı numaralı Smooth Breeze koşuyu kazanmasını beklediğim isim. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı yirmi bir elli dörtte start alacak. yedi numaralı Shlomo, altı numaralı Ride Up, iki numaralı Macau ve üç numaralı Shipman. Beşinci koşu sekiz numaralı Fiddling Felix, üç numaralı Tactical Trackstar, dört numaralı Army Proud, iki numaralı Arete, beş numaralı Otto Nipoti ve dokuz numaralı Motel Patel. Altıncı koşu yedi numaralı Charlotte Universe, beş numaralı Sacred Goddess, sekiz numaralı Chardonnay Derby, dokuz numaralı Hannah's Hideaway, altı numaralı Bella Bella Banker, dört numaralı Trading Trouble, on numaralı Tai Tai Rose. Yedinci koşu iki numaralı Great Richie M, on numaralı Divine Leader, bir numaralı Tetsu, altı numaralı Skylander ve on numaralı, on bir numaralı Beach Walker. Sekizinci koşu üç numaralı Stars and Stripes, altı numaralı Doktor Kraft, bir numaralı Waitlist, yedi numaralı Lordship. Son koşuda yedi numaralı Enlighten koşuyu kazanmasını beklediğim isim. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.